Çocuklarımıza nasıl kitap seçelim? Hangi oyuncakları alalım? Anne babaların kafalarındaki başka sorunlardan bir ikisi de bunlar. Biraz onlar üzerinde konuşmak istiyorum. Kitap okunması anne karnından başlamalı. Yeni doğan bebekle birlikte anneler, babalar bebeklerine kitap okuyabilirler. Anlamıyor diye düşünmeyiniz. Siz onunla iletişim kurmaya doğduğu andan itibaren kitaplarla başlayabilirsiniz. Bebeklerin doğduğu andan itibaren konuşmaya başladığı zaman, okula geldiği, hatta okuma yazma öğrendiği zamana kadar aşamalı aşamalı düzeyde kitaplar almamız gerekiyor. Örneğin üç aydan itibaren dokunabilecekleri, hissedebilecekleri dokularda olan farklı kitapları onlara alabiliriz. Hatta banyo yaparken banyo oyuncaklarıyla hem banyo keyifli hale getirilebilir. Çünkü her çocuk suyu sevmeyebilir. Hem de banyosunu oyunla eğlenceli bir şekilde geçirebiliriz. Çocuklar kavramaya başladıkları zaman yedi sekiz aydan itibaren artık bu tür yapıştırmalı oyuncakları bir yaşta, bir buçuk yaşta hem materyalleri öğrenerek, işte kedileri, köpekleri, hayvanları öğrenerek horozları, bu şekilde yapıştırmalı oyuncakları, horozu, hadi bir çiftlikte horoz varmış, horozu koyalım, köpeği koyalım diye rastgele yerlere hem yapıştırmasını sağlayarak bu parmak kas hareketlerini geliştirici, hem dil gelişimini destekleyici, eğlendirici oyunları çocuklarımızla yapabiliriz. Oyuncak seçiminde dikkat edeceğimiz en önemli nokta çocuklara zarar vermeyecek materyallerden oluşan oyuncaklar. Kenarları keskin olabilir, bir takım kimyasal ki bazı oyuncaklarda bazı kimyasallar olabiliyor. Çünkü bebekler her şeyi önce ağzına götürerek tanıyorlar. Aldığı bir eline oyuncağı direkt ağzına götürür. İlk tanıma organı bebeğin ağzıdır. Ağzına götürdüğü için malzemelerin sağlıklı olması gerekir oyuncakların. Giderek büyüdükçe oyuncakların çeşidi değişecek. Tutmalı, takmalı, sesli oyuncaklar. Çünkü örneğin çocuğun eline çıngırak verdiniz. Çocuk onu kavramayı öğrendi. üç aylık bebek artık kavrar. O sallandığı zaman çıkardığı sesi duyar.
Ben ne yaptım diye düşünür. Bakar eline tekrar, tekrar salladığında o sesi duyduğu zaman artık üç dört aylık bebek ne yapar? Yaptığı etkinliğin farkına varır. Bu defa eline çıngırak verildiği zaman bilinçli olarak sallar. Yani keşif yapıyor bir yandan bebekler. Oyuncakları o yüzden çocuğun hem gelişim aylarına göre hem gelişsel, gelişimsel alanlarına göre seçmemiz gerekir aileler olarak. Bu arada çok fazla oyuncak alan aileler var. Çok fazla kitap alan aileler var. Oysa bu kadar masrafa gerek yok. Ekonominin durumunu biliyoruz. Oyuncakları kendimiz yaratabiliriz. Diyelim ki küçük kas gelişimiyle ilgili hamurlar var. Oysa biz o hamuru evde yapabiliriz beraber. Beraber un, su karıştırırsınız çocuğunuzla beraber. Hem o parmaklarıyla karıştırırken küçük kas hareketlerine destek olur, hem de çok eğlenceli bir etkinlik olabilir. Veya bir hikaye kitabı beraber çizerek siz çizersiniz, bir öykü yaratabilirsiniz. Ona boyatabilirsiniz içine. Yani her oyuncağı almak durumunda değiliz. Biz oyuncakları geliştirebiliriz. Oyunları geliştirebiliriz. Kendimiz materyal hazırlayabiliriz. Eğer oyuncak diye tutturan çocuklar varsa, görüyoruz marketlerde veya bazı yerlerde. Bunu çocukların anlaması gerekir. Çocuklar kuralları severler. Bazı yetişkinler çocuklarına yeterince zaman ayırmadıkları için onlara oyuncak alarak kendilerini affettirdiklerini düşünürler. Oysa gerçek böyle değil. Her akşam elinde bir çikolatayla gelen babayı düşünün. İşten geliyor, çocuğunu çok sevindirdiğini düşünüyor. Bir gün çikolatayı unut, unutsa çocuk ağlamaya başlar. Yani her gün bir şey vermek zorunda değilsiniz. Çocuğunuza bu tür bir ödül gibi düşünüyor belki aile. Ben eve geldim, çocuğu mutlu edeyim. Çocuk onu ödül değil de babayla birleştiriyor. Baba ve çikolata olarak. Oysa bir güler yüz, bir sarılma, onunla geçirilen oyun, zevkli oyunla bir vakit çocuk için yeterli. Hep oyuncak almak zorunda değilsiniz. Ona mutlaka bir kitap almak zorunda değilsiniz. Kitabı kendiniz yapabilirsiniz. Oyuncakları kendiniz yaratabilirsiniz. Odası oyuncaklarla dolu olan çocukların dikkatleri dağılıyor. Çocuk sade oynayacak. O oyun bittikten sonra bir başka oyuna, bir başka aşamayı aşamaya geçmeyi öğrenecek. Oyuncaklarını çıkaracak, oynayacak, toplayacak, kaldıracak. Bu kuralları da yine çocuğunuzla beraber kurabilirsiniz.